Efendim selamun aleyküm. Bugün 17 Temmuz 2024 günlerden çarşamba ama sıcak bir çarşamba. Çok sıcak bir havaya yaşıyoruz. Bu hava inşallah bizim sağlığımızı bozmaz. Yeniden refah dedik. Bu açıklamalara devam edeceğiz dedik. Yeniden refahta bugünlerde bayağı bir gelişmeler var. Dün il başkanı yeni oluşturmaya çalıştığı bir yönetim, eski yönetim iptal edildi, görevden alındı. Ankara'ya gidiyor. Ankara'da bu bizim bahsettiğimiz konularla ilgili değerlendirilmeler yapılıyor. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış, ne kadar eğri bilmiyoruz. Fakat bizim bu meselede bir menfaat üzerine bir enformasyon yaptığımızı söylüyorlar. Menfaat üzerine enformasyon yaptığımız doğrudur ama menfaat Düzce'nin menfaati. Çünkü yani Düzce'nin de bir köyü olmayan, bir hali olmayan, bir ticareti olmayan bir insan gelmiş Düzce'nin kaderine yön vermeye çalışıyor. Bu abesle iştikal bir durum. Şimdi yeniden refahta bir sıkıntı daha var. Bir sıkıntı daha var. Bu belediye başkan adayı bugünlerde Düzce'ye geldi. İşte teşekkür ediyor. Bir daha buradan aday olacak. İşte sahada. Çünkü buldu buradaki boşluğu doldurmaya çalışıyor. Neyse. Bu Musa var ya, Musa il başkanına bir mesaj gönderiyor. Mesaj da şu, kısaca özet olarak biraz uzun ama ben kısasını okuyayım. Şu işi hemen halledin Musa. Bu iş ne iş? Bu iş ne iş? Bu iş şu iş. Bu iş 1,5 milyon para karşılığı, 1,5 milyon para karşılığı Davut Güloğlu Düzce'ye geldi ya, 1,5 milyon para verirseniz gelirim. Bunun yanında bonus olarak evinin kirası, evinin elektriği, suyu, gideri, şunu bunu komple kim tarafından karşılanacak? Efendim İl SKM Başkanlığı tarafından karşılanacak. Karşılandı mı? Karşılandı. Evin eşyası düzüldü. Evin eşyaları şu anda bu Yeniden Refah Partisi'nin il başkanının Musa'nın evinde mi? Nerede bir yerdeymiş. Yani Musa'nın himayesinde. Musa böyle işleri de iyi takip ediyor. Musa bu işi hallet. Hallolması gereken iş ne? Bakın diyor ki bu işi hemen halledin Musa. Davut Güloğlu çekiyor mesajı. Ben çalıştım, olmayacak bir başarı. Benim sayemde yakaladınız. Eziyeti çeken ben, sıkıntıya giren ben. Bu işi hemen çözün. Çocuk oyuncağı değil verilen sözler diyor. Böyle Devam ediyor ve burada diyor ki Müslüman dediğini yapar. Uzun bir ben diyor konserleri iptal ettim. İşlerimi bıraktım, sizi kırmadım, sözünüzde durun. Efendim devam ediyor ve bütün tekliflerden diyor vazgeçtim diyor. Uzun bir mesaj çekmiş. Efendim bir de diyor ki tekrar hatırlatayım. O koltuklarda oturanlar benim sayemde oturuyor. Bu sözleri verenler seçim bitti, iş bitti havasındalar. Bunu hemen düzeltin. İddia şu. Musa diyor bir sana güveniyorum diyor. Başka kimse umurumda da değil diyor. İddia da şu. Efendim 700 SKM'den geldi. 500 lira bir İstanbullu bir iş adamı efendim buraya Davut Güloğlu'na verdi. Geriye kalan 300 lira var. Belediye meclis üyeleri ve İGM üyeleri arasında 50'şer lira toplasınlar. 300 liramı göndersinler diyor. 300'ün peşine düşmüş Davut Güloğlu. İşte biz bu ekranlarda buralarda bunları değerlendirirken, bunları konuşurken neye hizmet edildiğini anlatmaya çalışmıştık. Neye hizmet ediyor? Kim neyin karşılığında nereye geliyor? Şimdi ben size arkadaşlarımız bir ses kaydı dinleteceğim. Bu ses kaydına baktığınız zaman Davut Güloğlu teşkilatla ilgili isyan ediyor. Bırakın diyor, gidin diyor. Bakın bu ses kaydını bir dinleyelim.
O teşkilat komple o şeyi bıraksın. Herkes bırakıp gitsin. Hepiniz, hepiniz, hepiniz oralar boşaltın gidin. Hepiniz. Herkes oralar bırakıp gitsin. Bu partiden hepiniz defolup gidiyorsunuz. Hepiniz.
İşte yeniden Refah veya Davut Güloğlu'na teveccüh edenlerin, Düzce'de iradeyi vermeye çalışanların geldiği nokta bu. Bir de baştan konuya girdik ya. Şimdi orada bilmiyorum ne kadar doğru bilmiyorum, bu bir iddia tabii. Yani böyle olduğunu bize bu haberler karşılığında bir bedel karşılığında yapın demişler. Musa Peltek'in iddiası bu. Efendim bizde ses kaydı varmış. Bir şeyler bir şeyler. Efendim biz bunları şu kadar menfaat bize sağlarsanız yapmayız demişiz. Allah Allah. Bunun için hukuki süreç başlatacaklarmış. Ey Musa Peltek. Adliye Fevzi Çakmak'ta bir. İkincisi Musa Peltek buraya geldiğinde Yeniden Refah'ın il başkanı Nezir Mert Türk'ten İGM'deki bulunan Cengiz Bey'e kadar herkesten ekonomik destekler alarak yürümüş bir arkadaş.
Ve bugün dün edindiğim bilgiye göre bir yer açmış. Kuru temizleme bir yeri açmış. O da ruhsatsız olduğundan işleme başlatmış da. Dün arkadaşların gerek kira gerek yürüme gerek imkan noktasında ekonomik destekleriyle ayakta kalmaya çalışan bir il başkanı bugün milyonlara geçen, bir milyonu geçen makinelerle beraber bir iş yeri açıyor. Ama kendi üzerine değil. Bir de o var. Kendi üzerine açmaz. Niye açmaz onu bilmiyoruz. Yani kendi üzerine açarsa alacaklılar gelir efendim, resmiyete biner, sıkıntı olur. Banka hesaplarına el konulur. Ama bu il başkanlığı yapıyor Düzce'de. Bunu herhangi bir insan, Musa Peltek il başkanı olmadığı zaman bir ticaret erbabı kaybeder kazanır, o insanları bağlamaz. Ama il başkanı olduğunuz zaman ve Düzce'deki dengelerle oynayan bir il başkanının haline bakın ya. Ha bir de bu Hasan Şengüloğlu ile çok iyi istişare ediyormuş. Hasan Şengüloğlu'na AK Parti il başkanıyla çok iyi <coughs> temasları varmış, akıl varmış. Artık nasıl bir şeyse ama işin hakikatinde şu, Düzce büyük bir beladan kurtulması lazım. Kurtulmuş, kısmen kalmış. Netice itibariyle evet, isteyen istediği yere gidebilir. Adliye Fevzi Çakmak'ta. Şimdi gelelim Düzce'de bir pazar yerinde olan bir olaya. Pazar yerinde vatandaş patates satıyor. Çuvallara doldurmuş, 10 kilo üzerinden satıyor. Ekonomikte akıllı da bir hani cazip olacak bir fiyatla beraber. Fakat bir tanesi 10 kilo aldığı patatesin 9 kilo olduğunu tespit ediyor. Getiriyor, bunu gidiyor zabıtaya şikayet ediyor. Zabıta ekipleri Pazarcılar Odası Başkanı'nı bilgilendiriyorlar. Pazarcılar Odası Başkanı'nın da birinci derecede yakını bu adam. Bir tespit yapılıyor. Bütün çuvallar 9 kilo, 8 kilo, 10 kilo gelmiyor ama 10 kilo diye satılıyor. 2000 lira, 3000 lira civarında bir ceza kesiliyor. Şimdi 1 kilo bu. 1 kilo veya 2 kilo. Hadi patatesin kilosu 20 lira ile 30 lira arasında. 50 lira en fazla. Bir çuvalda 50 lira çalarak kazanıyor. Ve bu Pazarcılar Odası'nın illa İslam Yangaz'ında bir yakını bu insan. Başkan diyor ki cezasını kesin, gereğini yapın. Şimdi pazar yerlerinde ve pazarda belediyenin denetimi var. Bu ve buna benzer bir hadise olduğunda mutlaka ve mutlaka zabıtaya gidin.
Yani benim 20 kilo satıyorum, 10 kilo satıyorum dedi mi? Tartsın, inanın. Başka yerden de kontrol edebilirsiniz tabii. Yazık, günah ya. Bu dünyanın dünyalığı varsa ahiretliği de var. Ahirette de hesap vereceksiniz. Ve ben bu konuda hassas şekilde davranan ve vatandaşın meselesine duyarlı olan Düzce Belediyesi Zabıta Müdürü Sayın Selçuk Yıldırım ve oradaki ekip arkadaşlarına ben Düzce'de pazardan alışveriş yapan bir insan olarak teşekkür ediyorum. Bu duyarlılık, bu samimiyet, bu hoşgörü her zaman kabul görür. Bir de bir konu daha bahsedelim belediyeden. Geçtiğimiz günlerde WhatsApp ihbar hattına bir bilgi geldi. Bir video geldi. Gelen video şu. Belediyenin bulunduğu alanda bahçe mobilyaları var. Bahçe mobilyalarına da kuşlar dışkılarını bırakmışlar. Oturulamıyor. Ama bir gün, iki gün hadise değil, birkaç gün olmuş demek. Bu konu gelince ben de Sayın Faruk Özlü'ye, bu vatandaş da demiş ki belediyeye yakışmıyor bu demiş. Ben de Sayın Faruk Özlü'ye bak vatandaşım dedim, böyle bir talep var. Bir saat içinde komple temizlettiler orayı. Şimdi belediyenin önünde bahçe mobilyaları var, kuşlar var. Bu kuşlar dışkılarını buraya bırakabiliyorlar. Faruk Özlü buradaki bahçe mobilyaları temiz mi, pis mi? Düzenli mi, değil mi? Belediyenin önündekini Faruk Özlü mü veya başka yerdekini de Faruk Özlü'nün takip edecek hali yok ki. Bunu görmeyen başkan yardımcısı, bunu görmeyen temizlik işleri müdürü, bunu görmeyen belediyeciler. Belediye başkanını ne hale düşürdüğünüzü görüyor musunuz? Ha, bu haber yapıldı ayrı bir şey ama burada Faruk Özlü duyduktan sonra 10 dakika içinde yıkandı, temizlendi, etti, eğlendi. Peki siz niye göremediniz bunu? Hiç böyle dışarıya bakmıyor musunuz? O klimalı odalarda, o keyifli arabalarda, o ayın her ayın 15'inde maaşları cebinize koyduğunuzda buraları hak ediyor musunuz? Her kimse biraz daha hassas olmalı. Her şey bu Faruk Özlü'ye söylenecek bir şey değil. Faruk Özlü'nün bilmesi gereken bir şey de değil. Bunun için maaş alıyorsunuz, bunun için makam sahibisiniz, bunun için yetki sahibisiniz. Adamda biraz utanma ve arlanma olur. Üçüncü konuya gelelim. Üçüncü konu Akçakoca CHP ilçe başkanı Tuğrul Abonos il teşkilatının oy birliğiyle, ortak kararıyla görevden alındı. Görevden alınma sebebi de şu. Tuğrul Başkan'ın efendim kendi yönetiminden olan ve meclise Belediye meclis üyeliğine tavsiye ettiği veya oraya yerleştirdiği Kenan Akın var. Kenan Akın bir belediye meclisinin gündemi var. 10 tane madde var. 9 tanesine evet diyor. CHP'li bu arkadaş. 10. maddede şu: emeklilerin emekliye ayrılması, emekliye gelenlerin belediyede emekliye ayrılması ve borçlanma. Kenan Akın evet dese borçlanma olacak, belediyede ciddi bir rahatlama olacak. Ancak bu kararda Kenan Akın çekimser oy kullanıyor. 10 maddenin 9'u var, 9'una evet diyor, bu maddeye çekimser oy kullanıyor. Ondan sonra da Tuğrul Abanoz efendim başkan, ben diyor ki Kenan'ı yedirmem, ezdirmem, üzdürmem, ha siz bundan beraber hareket ediyorsunuz diye. Şimdi Tuğrul Abanoz görevden alındı. Genel merkez bugün yarın tebliğ eder. Neye göre alındı? İl teşkilatının almış olduğu, il örgüt diyor onlar. Örgütün almış olduğu karara göre alındı. Peki Kenan Akın ne olacak? Tuğrul Abanoz bu görevden alındığı zaman Kenan Akın'da az bir şeref, haysiyet, onur, gurur, adamlık, erdemlik neyse bir şey varsa ben burada yanlış bir iş yaptım. Partime ve belediyeme yapmış olduğum hareket menfaate aykırı. Neye göre aykırı? Bugün Akçakoca Belediye Meclisi'nde AK Parti çoğunlukta efendim Fikret Albayrak efendim ben buradan güzel kararlar çıkaracağım, faydalı olacağım, AK Partiler muhalif yapıyor diye bir söylemi vardı. Kenan Akın'ın bu söylemiyle arkadaş iyi de sen kendi grubuna sahip çıkamıyorsun, kendi adamın sana destek vermiyor, sen ne anlatıyorsun deyip belediye başkanını Ali Kurban hale getirdiler. Bunda Tuğrul Abanoz'un bir parmağı var herhalde diye bir anlayış var ki mecliste milletvekilleriyle beraber Kenan Akın'la beraber dolaşıyor. Gidiyor işte mecliste, ben bunu yedirmem, ezdirmem, üzdürmem. Kenan Akın'ın belediye meclis üyeliğinden de CHP'den zaten bilemiyorum da kesinlikle oradan ikisinden de istifa etmesi bir adamlık, erdemlik olur. Etmezse zaten bu saatten sonra ne olur onu da bilmiyorum. Ama Tuğrul Abanoz siyasi hayatını CHP'deki ilçe başkanlığıyla beraber bugün itibariyle bitmiş hale geldi. İnşallah önümüzdeki günlerde güzel haberler duyarız. Güzel yorumlar yaparız. Bizden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.